Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber P K X D'deki bütün oyunları oynayacağız. Hadi gel. Hmm. Şimdi ilk Mucize Uğur Böceği'ne gireceğiz. Hı. Buradaki süre de çok uzun ya. bir sıfır. Hadi başlayalım. İlk şu taraftan gideceğiz. Aa, burada bir tane arı mucizesi var. Sen al. Ben buraya bakayım. Aa, olamaz arkadaşlar, geliyor. Şu tarafa kaçacağım. Aa, beni görmedi. Aa, görmüş. What? Görmüş. Kaç. Burada tilki mucizesi var. Hemen alalım arkadaşlar. Geliyor mu? Karşı, buradan geçebiliyor muyuz karşıya? Aa, geçebiliyormuşuz. Ben burayı görmemişim. Son bir tane mucize kaldı. Ha, onu da biri getiriyormuş. Bitti. Arkadaşlar sizce bu kim? Yorumlara yazmayı unutmayın. yedi yüz otuz altın. İyi. Hadi gel şuradan. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir de bu kaykayları bu güncellemede bedava veriyor. Ay buraya Hı. Bu güncellemede bedava veriyorlar. Çıkaralım. Giremedim. Hı, girdim.
Şimdi bu oyunu oynayacağız. Parkur oyununu. Hadi gel. iki, bir, sıfır. Hadi başlayalım. Ay şu an en önde ben gidiyorum. Beni geçtiler ya. Suyun altına dalacağım. Şu taraftan gidelim. Of, yine suya düştüm ya. Tam gelmiştim aslında. Yok, burada değil. Bur- burada değil. Of, hayır ama hile yapıyor. Arkadaşlar uçmasaydı birinci olacaktım. Kim? Aa, üçüncü olmuşum. Biri daha mı vardı yanımızda? Neyse. Belki benden önce gelmiştir. Bitirmeyen yok. Hadi çıkalım. Ay, çıkamadım. Şimdi hangisine girsek? Araba yarışına mı girsek ki? Neyse, pet oyununa girelim. Gel hadi. Şuradan başla. E niye hala başlamadı? Şu an yarışan mı var? Ha, yokmuş. Bu ne ya? Çok...
bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar on üç tane bilmiş miyim? Yes. Kazanmışım. Şimdi orta seviye olacak. Aa, çok tatlı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on altı, on yedi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ama bir tane daha fazla mı bassam? Bir tane eksik olabilir arkadaşlar. Yes. İyi ki bir tane daha basmamışım. Yoksa kaybederdim. Şimdi en zor seviye. bir, iki, üç, dört. Üf, çoktu ya. Bunu kaybetmiş olabilirim. O kadar çoktu ki. yirmi sekiz mi? Ben yirmi altı diye. Aa. Keşke bir tane daha bassaymışım. Alalım. Hadi çıkalım buradan. Şimdi araba yarışına gireceğiz. Arkadaşlar ben daha yeni oyununa, oyuna başladığım için sadece bir tane arabam var. Ben en sonunda mıyım? Ha, değilmişim. Aa, arkamdaki kızınki çok güzel. Bunun arabası yok.
üç, iki, bir. Hadi başlayalım. Ya geçemedim. Hayır ya. Arkadaşlar hepsi bana patladı. Keşke roket çıksa. Ah, hayır ya, ama beni aşağı attılar. Şuradan. Ha, bombam var. Doğru ya benim. Keşke hızlanma şey gelse. Çok geride kaldım. Ya yine mi bomba? Takılı kaldım buraya. Ya bomba niye önüme gitti benim? Hayır, aşağı düşeceğim. Ha, benim hızlanma şeyim vardı. Ben onu unutup duruyorum ya. Keşke roket çıksa şimdi. Hayır, hayır. Patlayacak şimdi. Ya hayır ya. Ve bitti. Tamam. Kim birin kaçıncı olmuşum? Ya of, dokuzuncu. Neyse, hala yarışanlar da var. Hadi gel dışarı çıkalım. Arkadaşlar ismim şurada Y T B Nida yedi yüz seksen sekiz numaramda. Ay nereye gitti? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.